İnsan doğanın bir parçasıdır, sahibi değildir. Bilindiği üzere son yıllarda ilimizin doğasına, inancına ve kültürüne karşı saldırılar giderek artmaktadır. Bir yandan doğanın talanı, diğer yandan yaban hayatı yok etmeye yönelik saldırıların ardı arkası kesilmiyor. Bugün burada olmamızın temel amacı yine son yıllarda ilimizde ihaleler yapılarak yasal statü kazandırılan avcılık, doğal yaban hayatı yaşamının bir tehlikeye karşı karşıya kalması hedeflenmektedir. Yaban hayvanları katledilmesine seyirci kalınmaktadır. Biz Dersim halkının inancında, kültüründe ve yaşamında her canlının tartışmasız bizler gibi yaşama hakkına sahiptir. Özellikle doğada sahipsiz olan hayvanların yaşamları boyunca birçok saldırıya maruz kalmaları bizler açısından daha fazla kutsallaştırılmıştır. Geyiklerin Hızır'ın davarı, arının Ali'nin sırrı şeklinde özdeşen söylemler buna en iyi örnektir. Atalarımızdan bize miras kalan bu inancında, kültüründe doğa ve canlılarla resimleriyle değil, gerçek haliyle bizden sonraki nesillere bırakmak boynumuzun borcudur. Tüm insanlığa, tüm yerli, yabancı ayrım yapmadan avcılara diyoruz ki, avcılık bir cinayettir. Bundan vazgeçin, her canlıya saygı duyun. Duyun ki sizin çocuklarınız ve torunlarınız sizlerle gurur duysun.